Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez. Adı Mehmet kimse bilmez.
Deniz Feneri ekibi kuraklığın, açlığın ve çaresiz ölümlerin yaşandığı Somali bölgesinde araştırmalar yaptı. Bölgenin en kötü şartlarda olan Gaat, Harrey ve Meto köylerine yardım ulaştırmaya karar verdi. İlk olarak Somali bölgesinin Gaat köyüne yardım konvoylarını ulaştırdık. Burada yaşayanlara Türkiye halkının selamını ve Ramazan tebriklerini de ilettik. Çölün unutulmuş toprağında kalan bu onurlu halka uzaklardan gelen bir müjde oldu gelişimiz. Gözlerindeki duayla asırlar öncesinin hicreti gibi karşıladılar. Kadınların kucaklarında ağıt vardı. Erkeklerse sabırdan dağlar kurmuşlardı çöle. Rehber ve tercümanımızın yardımıyla o onurlu ve sabırlı Etiyopya halkına Türk halkının gönlünden kopan yardımları ulaştırmıştık. İlk olarak Somali bölgesi Gaat köyüne yardım ettik.
Adı Mehmet kimse bilmez, kara gözleri gülmez. Dünyanın gözü kör sanki, kimse onları görmez. Adı Mehmet kimse bilmez.